Genellikle narsistin duygusal saldırısına uygun ve kendinizi etkili bir şekilde savunmakta zorlanırsınız. Çoğu durumda narsistin nesnel olmayan ifadeleri veya kibirli tavırları nedeniyle duygularınız o kadar bozulur ki artık uygun karşı önlemler alamaz hale gelirsiniz. Basit ama etkili bir yöntemle konumunuzu güçlendirebilirsiniz. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Eğer narsistin eleştirisinden, hakaretlerinden, küstahlığından ve kaçamak sözlerinden kişisel olarak etkilenmiyorsanız, bir narsiste tahammül etmek daha kolaydır. Narsistin kendini yücelten davranışları ve uygunsuz ifadeleriyle duygusal mesafeyi kazanmak ve mümkünse bu mesafeyi korumak faydalıdır. Narsistin öz saygısını hedef aldığı ve onu rahatsız ettiği durumlarda, narsistin kışkırtıcı sözlerinden etkilenmeyen tarafsız bir yabancı rolüne girmeye çalışabilirsiniz. Narsist, duygusal dünyanızı kalıcı olarak sarsarak ve hassas bir bölümünüzü hedef alarak savunmaya geçirmeye çalışır. Bu kafanızı karıştırır ve özgüveniniz çoğu zaman o kadar istikrarsızlaşır ki ne diyeceğinizi bilemezsiniz. Bu şekilde narsist sizi uyuşturup etkisiz hale getirir. Böylece ya cevap ya da tepki veremez hale gelir ya da sert tepki verirsiniz ve olaya odaklanamazsınız. Narsist kolayca üstünlük sağlayabilir. Çünkü o duygularını kontrol edebilir ve kontrolü kolay kolay kaybetmez. Bir karşı önlem olarak bir narsistle yaptığınız tartışmalarda sanki siz hiç dahil değilmişsiniz gibi, sanki başka biriyle ilgiliymiş gibi, konuşmaya yalnızca dışarıdan bakan bir yabancı veya gözlemci pozisyonunu içsel olarak üstlenebilirsiniz. Narsistin nesnel olmayan ifadelerinden uzaklaşmak ve kritik durumlarda sakin ve soğukkanlı kalmak için sıralayacağım adımları kullanabilirsiniz. Önce açık bir soruyla yanıt vererek zaman kazanın. Narsistin konuşmasına izin verin. Ancak önce kendinize konsantre olun ve narsistin objektif olmayan açıklaması sonucunda içinizde hangi duyguların oluştuğunu gözlemleyin. Narsistin sorunuzu yanıtlamakla meşgul olduğu zamanı kendi duygularınız ve onun provokasyonunun tetiklediği iç gerilim üzerinde düşünmek ve kendinizi tekrar sakinleştirmek için kullanın. Narsist konuşmayı çok çabuk bırakırsa kendinizi içsel olarak dengeleyinceye kadar daha fazla soru sorun. Daha sonra narsist tarafından kişisel olarak konuşulmayan ve sadece konuşmayı dışarıdan gözlemleyen tarafsız bir yabancının tavrını üstlenin.
Dışarıdan birinin narsistin açıklamasıyla ne demek istediğinin doğru bir resmini elde edebilmesi için arka planı anlaması gerekir. Bu nedenle aceleci cevaplar vermenin cazibesine kapılmasına izin vermez, bunun yerine narsistle gerçeklere dayalı bir diyaloğa girmeye çalışır ve onun fikrini doğru bir şekilde sınıflandırabilmek için başka sorular sorar. Bu yüzden üzülmek yerine narsistin açıklamasını incelemeye başlayın. İddiasıyla ne demek istiyor? Neden kendini bu şekilde ifade ediyor? Bununla neyi başarmak istiyor? İnançlarına nasıl ulaşıyor? Onun argümanları geçerli mi? Gözden kaçırdığım bir şey mi var? Narsistin öznel bakış açısını keşfetmeye yönelik belli bir merakla kendinizi duygularınızdan uzaklaştırır ve yalnızca narsiste yönelirsiniz. Odak noktası artık sizin duygularınız ve acınız değil, narsistin görüşleridir. Söylediklerine üzülmek veya gücenmek yerine belli bir dersle ilgili hala soruları olan meraklı bir öğrenci gibi anlamak isteme moduna geçin. Kızmaktan, haklı çıkmaktan, gerekçe göstermekten veya kendinize hakaret etmekten kaçının. Yanıt vermeye karar vermeden önce narsistin ifadelerini anlamaya zaman ayırın. Sinirli mağdurun modundan anlamadığı tuhaf bir şeyle karşılaşan ve bu nedenle araştıran ilgili bir araştırmacının moduna geçin. Bu yöntemle bilinçli bir öz düşünme durumundasınız ve dışarıda olup bitenlere ve içsel deneyiminize eşit derecede dikkat edersiniz. Olan her şeyi fark eder ancak bununla duygusal bir bağ kuramaz. Olaylara karşı mesafeli ama iyiliksever bir tavrınız var ve her şeyi hemen narsistin hem de dışarıdan birinin bakış açısıyla algılarsınız. Adeta narsisti ve kendinizi izlediğiniz bir platforma dönüştürürsünüz. Bu stratejiyle narsistle uğraşırken iki önemli avantaj elde edersiniz. Bir yandan sorularınız aracılığıyla onun kaygılarına ilgi gösterirsiniz. Bilindiği gibi narsistin ciddiye alınmamak ve ilgilenilmemek kadar nefret ettiği hiçbir şey yoktur. Bu teknikle bunu yeterince yaparsınız. Onu anlamayı istediğiniz için ona takdirinizi gösterirsiniz. Aynı zamanda onun konusuyla ilgilenmeye temelde istekli olduğunuz için size daha fazla saygıyla yaklaşacaktır. Öte yandan kendinize uygun bir cevap düşünmek için zaman kazanırsınız. Ya da daha fazla soru sorarak yavaş yavaş asıl konudan saparsınız ve artık karşı sorularınızla gerçekte neye ulaşmaya çalıştığınızı bilemez. Narsist, sizi rahatsız etmek ve incitmek yerine sayısız sorgulayıcı sorularınızdan rahatsız olur ve konuşmanın gidişatı üzerindeki kontrolünü kaybeder. Ayrıca bu tür bir konuşma tekniği gereksiz saldırganlıktan kaçınmanıza olanak tanır. Sonuçta yalnızca herhangi bir yargı içermeyen sorular sorarsınız. Bir örnek: artık şu aptal arkadaşını görmeni istemiyorum.
Neden peki? Artık onu istemiyorum. O aptalın teki. Bu sonuca nasıl ulaştın? Bu çok açık. Bunu henüz fark etmemiş olmana şaşırdım. Neden arkadaşımın bana iyi gelmediğini düşünüyorsun? Her zaman aptalca yorumlar yapıyor ve muhtemelen çalıştığı için özellikle akıllı olduğunu düşünüyor. Sence ne tür aptalca yorumlar yapıyor? Geçenlerde bir bakanın politikacı olmadığını iddia etti. Tam olarak ne dedi? Bakanın politikacı olmadığını. Başka ne gibi aptalca şeyler söyledi? Bu onun aptal olduğunu göstermek için yeterli. O arkadaşımın aptal olduğunu nasıl anlayabilirsin ki? Sana hala onu son doğum gününde tebrik etmediğini söylüyor. Bu seni neden rahatsız ediyor? Beni hiç rahatsız etmiyor ama buna katlanman gerektiğini düşünmüyorum. Neden bu noktada benim için endişeleniyorsun? Dinle. Sonuçta biz birlikteyiz ve senin mutlu olmanı istiyorum. Neden arkadaşımla kötü vakit geçirebileceğimi düşünüyorsun? Gerisini siz getirin. Narsiste sürekli olarak daha fazla soru sorarak ve onu savunmaya sokarak düz tartışmalarından kurtulmasına izin vermeyin. Neden belli bir fikre vardığını size açıkça açıklamalı. O size makul bir cevap verene kadar vazgeçmemelisiniz. Cevaplarını yargılamadan soru sormaya devam edin. Ne kadar uzun süre sorarsanız ve narsistin sizi kendi planına veya fikrine ikna etmesi ve sizi bir karara veya bağlılığa zorlaması o kadar zorlaşırsa, sonunda öfkeyle pes etme olasılığı da o kadar artar. Çünkü sizinle olan tartışma bitmesi tatmin edici bir sonuca yol açmaz. İlgili ve tarafsız kalın. Bu şekilde narsiste saldırmazsınız, saldırganlaşmazsınız, kendinizi haklı çıkarmaya başlamazsınız veya örnekte olduğu gibi arkadaşınızın davranışını açıklamaz veya mazur görmezsiniz. Tarafsız kalırsınız. Çünkü yalnızca soru sorarsınız ve bir pozisyon almazsınız. Sadece konuşmanın gidişatını ilgiyle takip eder ve sorularınız aracılığıyla narsistin kesin olmayan iddialarını yansıtırsınız. Onu daha spesifik olmaya ve ifadeleri hakkında daha dikkatli düşünmeye zorlarsınız. Açık uçlu sorular kullanarak tutumları, istekleri, güdüleri veya korkuları hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalışın. İfadeleriyle gerçekte ne demek istediğini ve neyi amaçladığını net bir şekilde anlayın ve yargılamayın. Sadece onun belirli bir inanca nasıl ulaştığını anlamaya çalışın. Tarafsız bir yabancı gibi kalın. Bu, narsisti inançlarından vazgeçirmek ya da onu eleştirmekle ilgili değil. Bu yöntem, kendi duygularınızın sizi bunaltmasına izin vermekten kaçınmaya, daha ziyade narsistin fikir oluşumuna dikkat çekmeye ve bunu doğrudan söylemeden ona argümanlarının veya taleplerinin saçmalığını göstermek için uygun sorular kullanmaya hizmet eder. En iyi senaryoda narsistin bu konuşmada asıl amacını gerçekleştirememesine yol açabilir. Bu, onun başka bir sohbette tekrar denemeyeceği veya bunu başka yollarla başarmaya çalışmayacağı anlamına gelmez.
En kötü senaryoda çok fazla soru sormak zorunda olduğunuz için sizi aptal olmakla suçlamasıyla sonuçlanabilir. Bu durumda sadece yönteme sadık kalın ve soru sormaya devam edin. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.